Sevgili dostlar, bugün İstanbul'da Karaköy'de Oses Çiğ Köfte'yi deneyeceğiz, bakacağız. Sevgili dostlar, Oses Çiğ Köfte Gurme'ye geldik. Gerçekten farklı bir mekan. Birazdan diğer kameradan ürünleri nasıl yaptıklarını, çiğ köfteyi nasıl farklı bir konsepte getirdiklerini sizlerle paylaşacağım. Keyifli seyirler dilerim. Mekan gerçekten böyle kalabalık. Farklı sunum teknikleriyle farklı şekillerde, sushi şeklinde, diğer şekillerde etli, cevizli, fındıklı çiğ köfteler üretiyorlar. Lezzetini de denedik. Gerçekten güzeldi. Sevgili dostlar, çok farklı bir çiğ köfte mekanına geldik. Oses Çiğ Köfte'nin gurme restoranı burası. İsteğe göre farklı şekilde çiğ köfteler yapıyorlar. Etli veya etsiz olarak. Bu şekilde böyle sushi tarzına da getiriyorlar. Ustamız bunların dışlarını da farklı soslarla süslendiriyor. Üzerine maydanoz ekiyor. Bambaşka bir sunum gerçekleştiriyor. Sonra tabaklıyor bunları. Gerçekten çiğ köfteye farklı bir anlam katmışlar. Farklı bir mekan olmuş. Arkada insanları çok fazla çekmek istemiyorum. Çünkü müşteriler çekilmek istemeyebilir. Acı biber, fındık vesaire. Tabaklamaları da çok farklı. Herhalde bunlar da paket servis ama porsiyonlar biraz farklı. Bu lavaşın bir özelliği var mı?
Efendim var. Sebzeli lavaşımız.
Sebzeli lavaş.
Kırmızı olan da pancarlı lavaş efendim.
Kırmızı olan da pancarlı lavaş diye belirtti arkadaşlarımız. Ses gelmiyor olabilir diye ben de tekrar ediyorum. Arkada da çok güzel bir işleme yapılmış. Mağaza gerçekten çok güzel ve çok özenli hazırlanmış bir mağaza. Burada da eti dövüyor arkadaşlarımız. Et üzerimize de geldi ama olsun. Hiç önemli değil. Gerçekten çiğ köfteyi bambaşka bir noktaya getirmiş. Görsel bir şov oluşturmuş. Buranın işletmecisini tebrik etmek istiyorum. Gerçekten farklı bir mekana imza atmışlar. Sunumlar da bu şekilde. Sushi gibi.